Esasında grip nüksetmesi yaşadığım bu hafta bu kebabiyeye benim de zaman zaman ihtiyacım olmadı değil. Efendim biliyorsunuz piyasada şöyle bir e, iddia var. Z, e, protein zengini tavuk ve yumurtada hormon olduğu yönünde. İşte arkadaşlarımız bu iddiayı uzmanlarla konuştular.
Tavuk ve yumurta içerdiği yüksek miktardaki proteinle en önemli besin kaynaklarımız arasında. Ancak son günlerde ortaya atılan tavuk yetiştirilirken hormon kullanılıyor iddiaları kafalarda soru işaretlerine neden oldu.
Türkiye'de üretilen tavuklarda ne hormon vardır ne antibiyotik vardır. Hormon yoktur çünkü hormonun etkili olabilmesi için hayvanlara tek tek enjekte edilmesi lazım. Düşünebiliyor musunuz? Yüzlerce, binlerce sürüden oluşan bir e, küveste gireceksiniz. Tek tek hayvanlara enjeksiyonla hormon vereceksiniz. Bu ne e, ekonomiye uyar ne de gereği vardır.
Tavuklar hakkında ortaya atılan bir başka iddia ise antibiyotikle büyütüldükleri ve bu sayede de günde iki üç kez yumurta verdikleri yönünde.
Hiçbir şekilde bir tavuktan birden fazla yumurta elde edilemez. Hatta her gün dahi yumurtlamaları mümkün değildir. Bir süre yumurtlarlar, bir ara verirler, tekrar yumurtlarlar.
Tavuk ve yumurtanın özellikle çocukların gelişimi için çok önemli besinler olduğunu vurgulayan uzmanlar bu gıdalardan asla vazgeçilmemesi gerektiğinin altını çiziyor.
Tavuk en ucuz, en sağlıklı bir e, protein deposudur. Dolayısıyla rahatlıkla tüketilebilir. Özellikle anneler korkmadan çocuklarına, büyüme gelişme çağındaki çocuklarına tavuk eti yedirebilirler. Hormonal yönden hiçbir çekincesi yoktur.